Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoya açılış yapıyorum. Evet, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma tekrardan. Bugünkü videomuz birazcık farklı olacak. Ee, Ben kimin videomda izlediyseniz biliyorsunuz ki benim mesleğim makyöz, make-up artistiyim. Artı tırnaklar yapıyorum, manikür, kalıcı ojeler, protezler. O yüzden sadece günlük vloglarım hariç böyle araya da vakit buldukça makyaj videoları da sıkıştırmak istiyorum. Bugünkü çekecek olduğum videom bu göz, yüzümde, gözümde. Yüzümde ve gözümde gördüğünüz günlük makyajım. Böyle no make-up make-up ama yine de bir şeyler var. Fresh görünümlü. Artı şunu söylemek istiyorum. Yüzümde fondöten yok hiçbir şekilde. Fondötensiz bir makyaj yaptım arkadaşlar. Çünkü ben fondöteni bırakalı çok uzun zaman oldu. Yani nereden baksanız bu sene Mart ayında sanırsam. Aynen, Mart ayında bıraktım fondöteni. O yüzden böyle bir makyaj yapmak istedim size. Umarım hoşunuza gider. Şimdi makyaja başlayabiliriz. Hadi hep beraber izleyelim, makyajı yapalım. <laughs> Evet, hazırsak makyajımıza başlayabiliriz. Saçlarımı da topladım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da aldığım ürünleri paylaşırken de bahsetmiştim. Ben neredeyse Mart ayından beri bu sene fondöten kullanmayı bıraktım. Hem cildim biraz nefes alsın, hem şu sivilce izlerim belki nefes alarak fondöten onları kapatmasın diye, daha rahat iyileşirler diye fondöteni uzun süre oldu bırakalı. İyi ki de bırakmışım diyorum çünkü sanki böyle kullandığım ürünler, serumlar ve nemlendiriciler sayesinde daha böyle ışıltılı, daha fresh gibi duruyor. Göz altlarım hariç, çünkü benim onlar doğuştan maalesef geçmiyorlar. Böyle mor mor bir göz altım var. <clears throat> Sesim için de özür dilerim. Birkaç gündür böyle bayağı çatallı havalardan olsa gerek. Bir soğuyor, bir sıcaklıyor çünkü havalar değişken. Neyse, gelelim konumuza. Ee, dediğim gibi fondötenim yok. O yüzden fondöten uygulamayacağım. Nemlendiricilerimi ve serumlarımı sürdüm. Güneş kremimi de uyguladım. Şimdi makyajımıza başlayabiliriz. O yüzden ilk başta size concealer'ı göstereceğim. Concealer, ben normalde bu Missha'nın bu concealer'ını kullanıyorum. Trendyol'dan alıyorum arkadaşlar. Aşırı güzel bir kapatıcı. Yani benim göz altlarımı böyle tertemiz, pürüzsüz yapan, çizgilerin içine dolmayan, bu zamana kullan kadar kullandığım tek concealer olabilir. Ama maalesef stokları tükenmiş, bulamıyorum. Bir aydır hiç yok ellerinde. Diğer numaralar da bana koyu geldiği için birkaç gün önce Maybelline'in bu yeni çıkan neymiş Super Stay Active Wear concealer'ını aldım. Yani çok yakın demeyelim çünkü bunun kıvamı bayağı yoğun. Bu bir tık daha ince ama kapatıcılığı hemen hemen aynı. Bir tık da çizgileri doluyor maalesef. Ama dediğim gibi bu gelene kadar tekrar stokları bununla idare edeceğim maalesef ki. Ee, bayağı güzel bir ürün bu. <clears throat> O yüzden öncelikle şöyle concealer'ımı bayağı böyle yoğun bir şekilde göz altlarıma sürüyorum. Çünkü kapanmaları gerekiyor. Şöyle.
Tamam. Bayağı ince bunun yapısı. Ama renk tonunu tam uydurmuşum. on numara arkadaşlar renk tonu bunun. Şöyle neyse. Sonra tekrar yeniden uygularız az gelirse. Evet. Arka tarafta da ayna var. Bir yandan da ona bakarak yapacağım. Daha net görebilmek için şöyle fırçayla üstte de sürüyorum ben hep. Üst kapağıma böyle eşitsizliği, renk tonunu eşitlesin diye. Alt üstü. Evet. Sonra üstünden transparan pudrayla sabitleyeceğiz ki çizgileri daha az olsun ve gün içerisinde dayansın diye. Evet, concealer'ımız tamam. Ee, yani bir concealer'la bile ne kadar fresh duruyoruz. Benim gibi beyaz tenli ve göz altları mor olan insanların en büyük dezavantajı arkadaşlar. Ee, göz altlarımızı kapatmadığımız sürece çok yorgun, hasta, solgun duruyoruz ve kapattığımız zaman böyle direkt fresh ve aydınlık kendimize gelmiş gibi oluyoruz. Şimdi bayağıdır, uzun süredir, yani nereden baksanız iki senedir kullandığım transparan pudramı göstereceğim size. Bunu göz altıma, yeri geldiği zaman T bölgeme uyguluyorum ki yağlı hissi alsın ve göz altlarımı sabitlesin diye. N Y X'in H D Ultra Finish Powder'ı. Şöyle bir küt düz yatay bir fırçayla göz altlarıma sabitliyorum. Tabii ki göz kapağımın üstünü de. Bunu da yenilemem lazım. Tekrar bitmiş. Şöyle bir şuradan da geçiyorum. Dediğim gibi fondöten uygulamadığım için şuraları şöyle bir o parlaklığını alıyorum hafif. Tamamdır. Evet, sıra geldi bronzer'ı. Bunu da nereden baksanız iki senedir kullanıyorum. Aşırı memnunum. Physical Formula'nın bu bronzerını kullanıyorum ben arkadaşlar. Çok güzel. Kokusu da çok güzel. Yapısı da çok güzel. Rengi de tam benim rengim. Bu da kaç numaraymış? Deep Bronze. Arkadaşlar bunun rengi. Bunu da şöyle bir dombik fırçayla şöyle bununla uygulayacağım. Bir miktar alıyorum. Şuralarıma, alın kısmına, çene altına, buralara. Tam şuradaki kemiğe oturtup buraya, saç diplerine ve aynısını da buraya. Evet. Çok hafif de burnumun üstüne ki böyle bir sıcaklık versin hafif.
Evet, bu kadar. Yani çok böyle bronz bronz yapmıyorum. Günlük bir sade makyaj olacağı için. Evet. Bu da benim bronzerımdı arkadaşlar. Sıradaki aşama kaşlar. Kaşları önce bir tarayalım. Ben de çok eskiden kalma, e, nereden baksanız Covid başlamadan önce, Covid başlayacağı senenin başında microblading yaptırmıştım. Ondan kalma hala henüz buralarımda azıcık var ama e, yine de ben kaş kalemi dolduruyorum. Bu da bitmek üzere nereden baksanız. Bitter Brown. Flormar'ın bu koyu kahve bitter kahve tonundaki kaş kalemi. Yani ben e, çok zor buluyorum kendi kaş tonumda renk. Çünkü çoğu böyle daha sıcak, kızılımsı ya da daha soğuk griye dönük bir kaş kalemleri var. Ama en yani kaşımla aynı renki olan bu Flormar'ın Bitter Brown'u. Bununla beraber beraber <laughs> beraber uyguluyorum. Şöyle hem size de hem aynadan da ben yapayım. Şöyle yan yan tutarak, dik tutmuyorum ki sert bir görüntü olmasın. Sert bir ifade olmasın. Şöyle hafif microblading'in kaybolduğu, gittiği yerleri dolduruyorum. Hafif de kuyruk yapıyorum. Bu kadar. Şurayı biraz daha dolduralım. Evet, bu kadar. Ötekini de doldurup geliyorum hemen. Evet, kaşlarımız da tamam. Doldurduk boş yerleri. Şimdi gelelim asıl makyaja geçelim diye düşünüyorum. Çok soft, hafif bir makyaj olacağı için Douglas'ın şöyle bir allığı var bende. Allık, highlighter, küçük bir bronzer kısmı var. Bunu hafif göz kapağımın üstünden M A C'in şöyle bir blending fırçası var. Bununla geçeceğim. Sadece bir aydınlık vermek için. Ne yapalım? Şunu alalım bence. Şöyle. Ve her zaman fırçayla böyle aldığımız zaman arkadaşlar fazla ürünü pıt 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 vuruyoruz ki uygularken yüzümüze dökülüp dağılmasın diye. Tam şu crease bölgesine. Çok hafif renk veriyor zaten. Bak hafif bir sıcaklık verdi oraya. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Git gel, git gel. Hep böyle sürekli aynı yere o istediğiniz sıcaklığı verene kadar, sıcaklığı, sıcaklığı. Lütfen beni e, Türkçem bozuk olduğu için linç etmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz yurt dışında doğdum, büyüdüm, okulumu orada bitirdim. <laughs> O yüzden bir tık e, daha hala düzelmemiş kelimeler var. Maalesef leider, excuse me, but e, Türkçem birazcık evet tam düzelmiş değil. Yani sıcak yerine otomatikman ağzımdan sıcak çıkıyor. İyi de söylüyorum. Alışkanlık. O yüzden şöyle tekrar alıp buraya.
Evet. Hafif böyle bir sıcaklık verdim oraya. Sıcaklık verdim. Tamam. Bu üst kapak içindi. Şimdi mesela sadece böyle olup maskara da sürebiliriz. Ama ben hafif şu göz altına da e, biraz bir kahvelik uygulayıp bir sıcaklık sıcaklık da oraya vermek istiyorum. Bir de bir tık daha gözleri büyük gösteriyor tabii. Onun için de ne yapalım? N Y X'in bu paletinden e, mesela bir renk kahve tonunu alalım. Ne alalım? Şunu alalım. Şu kahve tonunu. Hafif. Evet. N Y X'in bu paleti o kadar güzel ki yani aradığınız her renk var. Soğuk, sıcak, ışıltılı, hmm, yani bakır tonlar, bakır tonlar, bordo renkler, şampanya tonları hepsi var. İyi ki aldığı dediğim far paletlerinden biri. Evet, buraya da sürdük. Hafif buraya da yaptık. Evet, görebiliyorsunuzdur. Tamam. Şimdi hafif dökülen şu tozları şöyle alıyoruz. Şunu biraz daha mı kaldırsam? Evet. Şöyle aldım. Tamam. Maskaradan önce allık uygulamak istiyorum. Allığımı da pembe değil de böyle şeftali tonlarında istiyorum uygulamak. Onun için de M A C'in bu Just a Peach, Pinch, Just a Pinch allığını kullanacağım. Aşırı güzel metalik turuncu tonlarında, sıcak tonlarında çok güzel bir allık bu. Çok seviyorum bunu. Bitirdim. İkincisi bu hatta. Hediye gelmişti doğum günümde biliyorsanız. Bir önceki videoda da paylaşmıştım bunu. Onu da M A C'in şu fırçasıyla uygulayalım. Böyle yatsı bir allık fırçası var. Şöyle alıyorum. Yine vuruyoruz. Fazla ürün dökülsün ki yüzümüze dağılmasın. Yapay bir gülümseme yapıyoruz. Ve tam şuraya oturtturuyoruz. Ben hafif buralarda da görünmesini seviyorum. Çünkü bana göre daha çok güzel gibi geliyor. Yani sadece şöyle şuraya değil de hafif gülümseyip buradaki yanakları da böyle bir renk verince bence güzel oluyor. Bu tarafa da yapalım şimdi aynısını.
Ve çok hafif burnumun üstünden geçiyorum. Ya böyle tatlış bir sıcaklık veriyor. Evet. Nice. Şimdi düşüyordun. Kırılma sakın. Sıradaki highlighter. Highlighter'ım senelerdir vazgeçmediğim, en ama en sevdiğim highlighter'lardan biri. Onu da hemen fırçasıyla beraber göstereyim. Ee, Mary Lou The Balm, The Balm'dı değil mi ya? Evet, The Balm'ın, ya yanlış söylemeyeyim, bayağıdır unuttum ben bunun markasını. Evet, Mary Lou The Balm. Arkadaşlar bunun kadar güzel bir highlighter yok. Şu renge bir bakın. Gold, şampanya tonlarında aşırı güzel bir highlighter. Hemen swatchlayacağım size. Bakar mısınız? O kadar yumuşak ki yapısı. Toz bile çıkmıyor. Bakın elimle aldım ve direkt uyguladım. Hiçbir yere tozutmadı, dökülmedi. Bir highlighter'da ve allıklarda bence en güzel olması gereken şeylerden biri bu. Bunu da şimdi şöyle bir yelpaze fırçayla, bunu aşırı seviyorum. Bence en güzel highlighter fırçalarından biri. Bununla beraber uygulayacağız. Yine tekrar alıyorum. Vuruyorum ve burnumun üstüne hafif. Şöyle. Sonra tekrar buralara. Of, şuna bir bakın. Perfect. Mükemmel. Noch schöner kann's nicht sein. Daha güzel olamazdı herhalde. Bir daha. Hafif şöyle şuralara da geçelim. Kaş altına. Böyle ve son olarak dudak üstü. Hmm. Harika. Işıl ışıl. Evet, bu da highlighter'ımızdı. Şimdi maskara mı yapsam, ruj mu yapsam? Önce ruju yapayım. Dudakları en sona bırakalım. Maskara, bunu ben çok yeni keşfettim maalesef. Çünkü herkes her maskaraya çok iyi diyor. Benim için o biraz zor. Bir maskaraya bağlandığım zaman hemen hemen bırakamıyorum onu. Ben L'Oreal'in teleskopik kullanıyordum bundan önce. Ve bunu iyi ki keşfetmişim. Arkadaşlar bilmeyeniniz yoktur kesin. Maybelline'in Sky High maskarası. Bir de benim kullandığım maskaraların hepsinin ucu plastiktir. Yani kıl fırça kullanamıyorum. Uygulayamıyorum rahat. Bu da böyle kalından inceye doğru giden bir plastik fırça ve şöyle oynuyor fırçası. Aşırı güzel. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Çünkü ben çok pişman oldum. Çok geç keşfettiğime bunu. Yani bunun kadar güzel maskarayı çok uzun zamandır kullanmamıştım. Gerçekten o dedikleri kadar, övdükleri kadar var yani bu. Şimdi bunu uyguluyoruz.
Şöyle tam dibine uygulayıp yukarıya doğru çekerek yapıyorum. Uç kısımlarına çok inmiyorum çünkü dışa dışa tarayınca böyle daha bir yelpaze görünümü daha büyük oluyor gözler sanki. Şöyle. Bakın. Ah, birleşmiş orası. Bayağı iyi. Şurayı alamadım ama. Hı. Alt kısma da yapalım. Yine böyle dışa dışa. Evet. Evet, şimdi iki gözüme de alt üst uyguladım. Şuraya bir tık daha sürelim. Evet, gayet güzel oldu. Çok güzel bir maskara. Gerçekten tavsiye ediyorum. Sıra geldi dudaklara. Bunu kesin çok görmüşsünüzdür. O kadar çok reklamı döndü ki ben de alalı birkaç ay oluyor. Maybelline'in bu glossları aşırı güzel. Bendeki Moon, evet sıfır üç Moon arkadaşlar bendeki rengi. Çok renk vermiyor. Hafif parlaklık veriyor. Şöyle bir pembe yansımalı. Renkli olanları da var. Cesaret edip alamamıştım açıkçası bilemediğim için. Benim için glosslarda en önemli etken, söylüyorum, hazır mısınız? Şu kenarlara birikiyor ya, beyaz beyaz oluyor. En nefret ettiğim şeylerden biri glosslar için geçerli. Rujlarda olmuyor ama çoğu gloss onu yapıyor maalesef ki. Ama bunda da işte aynısı olur diye dedim ki en açık rengini alayım. Beğenmezsem kullanmam dedim ama iyi ki almışım. Çünkü hiç öyle bir şey yapmıyor. Son zamanlarda gerçekten kurtarıcı glossum. Çoğu zaman bunu sürüyorum. Şimdi bunu da Flormar'ın yine iki yüz kırk beş numaralı natürel rengi dudak kalemiyle beraber uygulayacağız. Biliyorsunuz ki açıkladım ben bunu, yoksa Instagram'da mı söyledim acaba? Dudak kalemsiz ne gloss sürerim ne de ruj sürerim. Çünkü ruju ve gloss'u bana göre gösteren tek şey kalemdir. O dış çerçeve net olduğu sürece uyguladığınız, sürdüğünüz glosslar ve rujlar bana göre kendini çok daha güzel gösteriyor. Um, öyle, ben öyle düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi her rujuma, her glossuma uygun kesin ve mutlaka dudak kalemim vardır arkadaşlar çantamda. Şimdi dudakları öncelikle çerçeveleyelim. Bu da çok güzel soğuk bejimsi kahvemsi bir ton. Çoğu glossla ve rujla da uyum sağlıyor. Şöyle. Hemen hızlıca o buraya da. Evet. Çok güzel bir rengi var. Sıra geldi gloss, gloss'a. Fırçası Fenty Beauty'nin fırçasına benziyor. Böyle dombik, şişko bir fırçası var. Aşırı parlak. Çok güzel rengi.
Yakınlaşacağım ki iyice görün. <laughs> Bakın. Çok güzel oldu. Evet. Arkadaşlar, makyajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Günlük makyajımı sizinle paylaşmak istedim. Böyle no make-up make-up ama var. Bakın şunu da söylüyorum. Fondöten kullanmak zorunda değilsiniz. Bir B B, bir C C hafif ya da benim gibi böyle hiçbir şey olmadan sanki fondöten kullanmış gibi de duruyor. Bronzerlarla ve allığınızla da bunu gayet güzel başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle bir günlük makyaj yapmak istedim size. Kullandığım ürünleri az çok tanıttım. Ee, arada bir böyle vlog dışında bu tarz makyajları da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz aslında benim mesleğim de bu. Ee, beni ben kimim videosunda da paylaşmıştım bunu, izlediyseniz eğer. Ee, evet. Günlük makyajım böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sade ve fresh bir makyaj oldu. Bu aralar çok sık da yaptığım bir makyaj benim bu. Kurtarıcı bir makyaj. Acil bir işim varsa hemen ya da sabah e, salona çok erken saatte randevu gelecekse hemen yapıp hazır olduğum bir makyaj da aynı zamanda. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olmayı da unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.